Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Artık Mart ayı videolarına giriş yaptık. Önümde gördüğünüz bu fincanı da sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için aile falı olsun istedim. Şubat ayında aile falını maalesef çekememiştim ama çok istek, çok talep geldi. O yüzden Mart ayına aile fallarıyla devam ediyoruz. Evliyseniz eşinizle ilgili, eşinizin ailesiyle ilgili de dinleyebilirsiniz bu falı. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de dinleyebilirsiniz sevgili teraziler. Ve hemen fincanımın arkasında enerjilerine %100 güvendiğimi hep söylediğim melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğimi hatırlatarak herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Mart ayı aile falı dedik, o niyetle kapattık. Anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Videomun açıklama kısmında her ikisi de mevcut olacak sevgili terazi burçları. Şimdi aile falı niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Siz de lütfen kendi aile ilişkilerinize göre dinleyin bu söyleyeceklerimi. Bir kere burada en dikkatimi çeken şeyle başlayacağım. Müthiş bir göz var aile yaşantınızda. Yani biri var ki hakikaten artık böyle gözü pörtlemiş diyebilirim. İşi gücü bırakmış, sizi, sizin ailenizi, aile ilişkilerinizi ya da aileden birini böyle bir gözlem altına almış gibi. Ama bunun gözü göz değil, yani bu enerjisel olarak sizi bitirir, bilginiz olsun sevgili teraziler. Enerjiyle yaşayan, enerji çalışmaları yapan biri olarak böyle kötü niyetli insanların hayatınıza blokajlar koymasına, hayatınızda blokajlar oluşturmasına lütfen izin vermeyin. Bu kimse, eminim ki siz şu anda onun kim olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Buna karşı kendinizi lütfen korumaya alın. Dediğim gibi böyle gözü pörtlemiş artık, yani o kadar bir hasetlikle bakıyor size ve ailenize. Şimdi güzel gelişmeler olacak aile yaşantınızda, bunun müjdesini verelim. Mart ayı şansla gelecek aile yaşantınıza. Bir kere almak istediğiniz ev, araba, herhangi bir mülk, herhangi bir yatırım, yapmak istediğiniz bir yatırım varsa aileyi ilgilendiren bir durumdan bahsediyorum. Bunu başarırsınız Allah'ın izniyle. Onun yanı sıra evimde tadilat, ev işleri, evde bir şeyleri düzenlemek, evdeki eşyaları değiştirmek, yani evin haneyle alakalı, evle alakalı böyle planlar varsa yine bunu da başarırsınız gibi görünüyor. Bu anlamda şanslısınız. Para akışınız çok iyi. Para kapılarınız açılıyor.
Güzel bir yol var önünüzde sizin için ya da ailenizden biri için kısmetli bir iş. Kendi işinizi kurmayı düşünüyorsanız siz ya da aileden biri, bununla ilgili güzel gelişmeler, işsiz olan biri varsa işe girme, yani para kapılarının açılacağı bir ay olacak gibi duruyor aynı zamanda. Bunu da çok beğendim. Yani maddi anlamda bir kere şanslısınız. Manevi olarak da özellikle evli olanlar, eşinizle ilgili, eşle alakalı, yani eşle birbiriniz arasında bir konuşamadım da çok pardon, böyle bir sıkıntı, bir problem yaşandıysa yakın geçmişte, Mart ayında böyle çok doğru bir iletişimle, çok doğru düzgün bir iletişimle bu problem de çözülür. Eşler arasında bir uyumsuzluk varsa kesinlikle bu uyumsuzluk ortadan kalkar gibi duruyor. Bu anlamda da özellikle evli olanlar dediğim gibi ya da partneriyle aynı evde yaşayanlar yine çok şanslı olacaklar. Var olan problemleri, sorunları çözüp yok edecekler gibi görünüyor. Çok çok beğendim bunu da, maşallah diyelim. Yalnız bakın, bir adağınız olabilir mi? Bir böyle aileyle alakalı ya da aileden biriyle alakalı böyle bir söylediğiniz bir şey var mı? Adak deyince illaki kurban kesmekten bahsetmiyorum. Yani örneğin çocuğunuz vardır. İşte sınavları iyi geçsin, birini sevindireceğim. İşte iş hayatındaysa, yetişkinse çocuğunuz şu işe girebilsin, işte bir fakire yardım edeceğim gibi böyle bir laf çıktı mı ağzınızdan? Böyle bir durum varsa bunu lütfen bir düşünün ve uygulayın. Çünkü yani bir adak var yolun üzerinde. Sanki bu adak yerine getirilirse bir şeyler çok daha çabuk ve çok daha güzel olacak gibi görünüyor. Bununla ilgili de görüp hissettiğim için sizlere uyarmak istedim. Herkes şöyle bir düşünsün. Çünkü bazen ağzımızdan bir şey çıkıyor anlık ama sonrasında onu unutabiliyoruz. Şöyle bir geriye gidin lütfen. Evet, şu anda hali hazırda bir sıkıntı, ufak tefek belki içinize attığınız şeyler var ama bunlar da düzelecektir inanın. Çünkü şanslı bir sürece giriyorsunuz gibi görünüyor. Hemen şöyle tabağa geçtim. Tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyoruz efendim? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakınız, bu önemli bir ayrıntı. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka dinleyin sevgili teraziler. Bu arada tabak aktı. Gördüğünüz gibi çok da bir şey çıkmadı. Tertemiz bir tabak var önümde. Maşallah diyelim. Hane içi gerçekten temizleniyor. Hane içi gerçekten huzura eriyor. Aynı çatı altında her kimle yaşıyorsanız, anne, baba, kardeş, ev arkadaşı, eş fark etmez.
Mart ayında çok daha huzurlu, tertemiz bir hane olacak inşallah. Ama o fincanda gördüğümüz o gözü lütfen atlamayalım. Hakikaten biri böyle bir göz hapsine almış, böyle bir şeyler yolunda gitmesin diye ya da böyle hayatınızda bazı aksilikler olsun diye neredeyse dua ediyor. Onu lütfen göz ardı etmeyin sevgili teraziler. Bakın burada da yine hane dışında bir dedikodu durumu var. Belki akrabalar arasında, belki sosyal çevre arasında, konu komşu arasında böyle bir konuşuluyorsunuz, bir dillendiriliyor aile yaşantınız. Belki de fincanda da dedik ya, yani almak istediğiniz evdir, arabadır, bir yatırımdır vesaire varsa bunu başarırsınız. Para kapılarınız açılıyor. Tabii ki bunlar kötü niyetli insanları böyle bir kudurtup bir konuşturtan şeyler. Böyle durumlar söz konusu olacak ama bunlara lütfen takılmayın. Bunların enerjinizi düşürmesine asla izin vermeyin. Ve dediğim gibi en önemlisi kendi enerjinizi yüksek tutun sevgili teraziler. Ayrıca bakın ailesinden uzak yaşayanlar ya da aile bireylerinden birine uzak mesafede olanlar. Örneğin okuyan bir çocuğunuz vardır, işte şehir dışında yaşayan bir kardeşiniz vardır. Belki de dediğim gibi kendiniz ailenizden uzaksınız vesaire vesaire. Böyle aileden uzak olan biriyle alakalı bir yolculuk planı da görünüyor. Bir kavuşma, bir araya gelme ya da bunun planını yapma, hayalini kurma gibi bir durumda söz konusu. Böyle hasretini çektiğiniz bir aile bireyi varsa bununla alakalı da güzel planlar yapılacak gibi görünüyor efendim diyerek kahve yorumumu artık burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında da bahsettiğim gibi bir de sizin için melek mesajı çekeceğiz. Siz sevgili teraziler için ben kartlarımı karıştırıyorum. Ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin. Ve bakalım melekler size nasıl bir mesaj verecekler bu süreçle ilgili. Sevgili terazi burçları, en üsttekini almak geldi içimden. Hemen kartınızı elime aldım. Elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım efendim. Videomu beğendiyseniz, böyle videoların devamı için, bana destek olmak için ve tabii ki aramızdaki alma verme dengemizi kurabilmemiz için lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki hem dediğim gibi bu videoların devamı gelsin hem de o aramızdaki bağ kurulabilsin. Aynı zamanda belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Her birinize merhaba diyorum, hoş geldiniz diyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız da emeklerimin karşılığını bana vermiş olursunuz efendim diyerek Melek mesajınızı <clears throat> açmış bulunuyorum. Araştır diyor size melekler. Farklı seçenekler dene. Bir yavru kedi edasıyla yeni yollar araştır. Şimdi ince bir mesajdır bu. İstekleriniz, hayalleriniz, yapmak istedikleriniz, blokajlar. Bunlar bu hayallerin önünde bu blokajlar oluşabilir. Fakat vazgeçmeyin. Yeni yollar araştırın. Bakın isteklere giden yolda sıkıntılar yaşamanız olabilir. Böyle bir mümkünat var ki zaten hani enerji enerji diyorum sabahtan beri fincanda ve tabakta. Blokajlarınızdan lütfen arının ve asla vazgeçmeyin. Vazgeçeceğiniz noktaya geldiğinizde ise yeni yollar araştırın diyor size melekler. Bence herkes kendine göre, kendi yaşam şekline göre alması gereken mesajı almıştır. Beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.